Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 30 gem alıyorum. 30 gemimiz ilk Supercell satın alımı yapıyorum. 30 gemimiz hayırlı uğurlu olsun. Bismillah. Ha tamam, bir dakika. Evet, şimdi yapıyorum. 30 gem geliyor. 30 gem geliyor. Nasıl? Bir dakika. 30 gem geliyor. 30 gem geliyor. Hadi. Nasıl ya? 30 gem geliyor. 30 gem geliyor.
Koyup paketi gidip burada başladı.
Evet. Yapıyorum. Satın alımı. Yaptım. Evet.